Biz de belediyeler olarak, Van belediyeleri olarak baştan beri Kobanê'de süren mücadeleyi her anlamda desteklemeye çalıştık. Burada on iki belediyemiz var. Bugün belediyemizin eş başkanları var. Büyükşehir'le birlikte on iki belediyeyiz. Ee, inşa süreci başladı tabii Kobanê'nin. Sadece mücadelenin sıcaklığı ve aktif sürme döneminde değil, inşasının da esas temel bir görev olduğunu, temel bir çalışma alanı olduğunu biraz dikkat çekmek istedik. Bunun için bugün buradayız aslında. Bir Kobani'lilerin, Kobani yönetiminin istediği bir durum var. Buna dikkat çekmek istiyoruz. Bir insani koridor açmanın önemli olduğunu söylüyor Kobani'dekiler, e, yurttaşlar ve yönetim. Bunu dikkat çekip hükümetlerin ve dünyanın bu konuda çaba sergilemesi gerektiğini düşünüyoruz. İkincisi, Kobani'nin inşa sürecinin önemli bir süreç olduğunu, Türkiye'nin ve dünyanın, Türkiye'deki yurttaşlarımızın bu sürece daha sıkı sarılması gerektiğini, mücadele süreci kadar önemli olduğunu inşa sürecinin örnek teşkil etmemiz gerektiğini, çünkü Kobani sadece Kürt yurttaşlarının bir onur mücadelesi değil, dünyada yaşayan her yurttaşın bir onur mücadelesidir ve bu sıcaklıkla inşasını sürdürmemiz gerekir. Burada tabii özellikle Van esnafına, sivil toplum örgütlerine, il ilçe teşkilatlarımıza, mahalle komisyonlarımıza da teşekkür etmek istiyorum. Çünkü hem duygu olarak Kobani'den kopmadı Van halkı ve Van esnafı, hem de bugünkü çabalar ve bugünkü emek, bizim buraya taşıdığımız emek, esnafımızın, il ilçe teşkilatlarımızın esasen gösterdiği bir çabadır. Biz sadece aracı olduk bugün belediyeler olarak. Bir burada Kobanililere ulaştırmaya çalıştık. Bu açıdan bir de onlara teşekkür ediyorum. Tabii ki bu zaferi bize yaşatan Y P G ve Y P J güçlerine teşekkür ediyoruz. Ve gazilerimize, şehitlerimize, onların önünde bir kere daha bu onurlu görevi yaşattıkları ve bu onurlu duyguyu bize yaşattıkları için onlara teşekkür ediyoruz. Kobani için yapılacak her şeyin sadece Kobani'de yaşayanlara yapılmadığını hepimiz bilincindeyiz ve hepimiz biliyoruz ki Kobani, Kobani dünyada Aydınlığın yüzü ve ışığın yüzü oldu. Her konuşmamızda söylüyoruz ve onurun yüzü oldu, onurun temsilcisi oldu. Bu açıdan Kobanê'ye yapılacak olan sadece bu küçücük belki bir çağrı ve adım. Kobani inşası çok daha büyük adımları ve çok daha büyük çabaları bekliyor. Biz buna dikkat çekmek istedik ve ilk gün başladığımız gün gibi sıcak duygularla Kobanê'nin inşasını yürütmeliyiz ve Kobanê'nin inşası bitinceye kadar ve Kobani, yeni bir Kobanê'nin inşası bitinceye kadar hepimizin Kobani duygusundan ve Kobani mücadelesinin ruhundan kopmadan, e, şehitlerimizin ruhundan ve mücadelesinden kopmadan Kobanê'nin inşası için çaba sergilemeliyiz. Bugün Vanlılar, Van temsilcileri, Van sivil toplum örgütleri, Van ilçe e, il teşkilatından gelen arkadaşlar ve belediye eş başkanı arkadaşlarımız aslında buraya dikkat çekmek için, buna dikkat çekmek için, inşaya rol biçmek için buradalar. Hepsi adına sizleri saygıyla selamlıyoruz. Kobanê'nin zaferinin mücadelesini sürdürenleri burada selamlıyoruz ve başarı diliyoruz Kürt ve